Suskunum bu aralar Tepeden tırnağa kadar suskun Biraz yorgunum Biraz da durgun Avazım çıktığı kadar susuyorum işte Sesim yankılanıyor Yüreğimin ta derinliklerinde Sessiz çığlıklarım kulağımı sağır ediyor Benden başka Benden başka duyan olmuyor Susuyorum Suskunum bu aralar. Boğazımda düğümleniyor nefesim. Dilimin ucunda intihar ediyor cümlelerim. İçimde biriktirdiğim feryatlar boğuyor beni. Susma diyor içimden bir ses, susma. İşte tam o an haykırmak istiyorum. Sesim kesilesine kadar, nefesim tükenene kadar haykırmak, Olmuyor, olmuyor gücüm yetmiyor. Susuyorum, susuyorum. Suskunum bu aralar. Artık ağzımı bıçak açmıyor. Ne hüzünlü şarkılar dolanıyor dilimde, ne de, ne de o çok sevdiğim türkünün nameleri. İçimdeki sızı sesimin tellerini titretiyor aldığım her nefes canıma canıma batıyor. Bir ses, bir ses usulca fısıldıyor kulağıma. Sabret diyor, dayan diyor, geçecek diyor. Sabır taşı olsa çatlardı diyorum. Gücüm olsa dayanırdım diyorum. Geçeceğini bilsem, geçeceğini bilsem dilime kilit vurmazdım diyorum. Susuyorum.